SÜLEYMÂN HÂN rahmetullahi teâlâ aleyh. Kanuni Sultan Süleyman Han, İslâm halîfelerinin 75.si ve Osmânlı padişâhlarının 10'uncusudur. Yavuz sultân Selîm Hân'ın oğlu, 2. Selîm Hân'ın babasıdır. 900 miladi 1494 senesinde tevellüd, 974 miladi 1566'da vefat etti. Süleymaniye Camii yanındaki türbededir. Kanuni Sultan Süleyman Han, İslâm halîfelerinin 75.si ve Osmânlı padişâhlarının 10'uncusudur. Yavuz sultân Selîm Hân'ın oğlu, 2. Selîm Hân'ın babasıdır. 900 miladi 1494 senesinde tevellüd, 974 miladi 1566'da vefat etti. Süleymaniye Camii yanındaki türbededir. 2. Süleyman ve 2. Ahmet Han da bu türbededirler. 926 miladi 1520 senesinde halife oldu. 13 kere cihat yaptı. Hepsinde zafer kazandı. Yaptığı donanma Avrupa'da birinciydi. Atlas Okyanusu'ndan Umman Denizi'ne kadar ve Macaristan, Kırım ve Kazan'dan Habeşistan'a kadar geniş yerleri Allahu Teala'nın dini ile, adaletle idare etti. Almanya İmparatoru ve İspanya Kralı olan Şarlkent yani 5. Şarl 932 miladi 1526 senesinde Fransa'ya saldırdığı zaman Fransızlar Osmanlı Devleti'nden yardım istedi. Sultan Süleyman, Barbaros Hayrettin Paşa'yı büyük bir donanma ile imdada gönderdi. Şarlkent Fransa ile sulh yapmaya mecbur oldu. Karada da Sultan Süleyman'ın idare ettiği Osmanlı ordusuna mağlup oldu. Sultan Süleyman Han pek çok hayır ve hasenat yaptı. Sultan Selim, Şehzadebaşı, Cihangir ve Süleymaniye camilerini ve Anadolu ve Rumeli'nin her yerinde, Rodos ve başka adalarda müzeyyen camiler, medrese, hastahaneler, aşhaneler, yollar, köprüler yaptı. Kızları, damatları, kumandanları da sayılamayacak kadar çok hayırlı eserler bıraktı. 969 miladi 1561'de İstanbul'da kahve içilmesine başlandı. Kur'an-ı Kerim'i 8 kere yazdı. 932 miladi 1526'da Fransa hükümeti Sultan Süleyman'a sığındı. 945 miladi 1539'da Osmanlı donanması Avrupalıların Birleşik Deniz Kuvvetleri'ni bozguna uğrattı. 963 miladi 1555 senesinde Süleymaniye Camii ve Külliyesi yapıldı. 967 miladi 1559'da Avrupalıların donanmaları ikinci bozguna uğradı. Eyüp Sultan da Baba Haydar Camii'ni yaptırdı. Baba Haydar Hazretleri Ubeydullah-i Ahrar Hazretlerinin halifelerinden olup 957 miladi 1549'da vefat etti. Edirne Kapı Mezarlığı'nda Münzevi'ye giden yol üzerinde Emir Buhari Tekkesi Mescidini yaptırdı. Bu tekkenin ilk şeyhi Mahmud Çelebi Efendi caminin karşısında metfundur.
Seyyid Ahmed-i Buhari'nin damadıdır. Kayınpederi vefat edince yerine geçerek Malta'daki Emir Buhari tekkesine nakletti. 1391 miladi 1971'de Boğaz Köprüsü yani 15 Temmuz Şehitler Köprüsü çevre yolu yapılırken tekke ve kabirler yıkılıp kaldırıldı. Süleymaniye Camii'ni ve Edirne'deki Selimiye Camii'ni Mimar Sinan yaptı. Oğlu Sultan Cihangir'in ruhu için 967 miladi 1559'da Cihangir Camii'ni yaptı. Cihangir 960 miladi 1552'de Halep'te vefat etmiş, Şehzade Camii yanında abisi Muhammed Sultan'ın türbesine defnedilmiştir. Cihangir Camii 3 defa yandı. Son olarak 2. Mahmud Han'ın sadrazamı Silahtar Ali Paşa 1239 miladi 1823'te yaptırmıştır. 978 miladi 1570'te İskender Paşa Kanlıca Camii'ni yaptırdı. Aynı senede Kıbrıs'ta Magosa Kalesi'ni fethettikten 2 gün sonra da orada vefat etti. Cami önündeki türbede hangi İskender Paşa olduğu kesinlikle belli değildir. Caminin sağ tarafında Yenişehirli Abdullah Efendi metfundur. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin.